Kevserin Mutfağından merhaba. Bugün fırında biberli peynir yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz şöyle. iki adet kırmızı biber ve üç adet yeşil biberi gördüğünüz gibi uzun uzun doğradım. iki yüz elli gram lor peynirimiz var. Lor peyniri yerine beyaz peynir de kullanabilirsiniz dilerseniz. bir yemek kaşığı sıvı yağımız var. Sıvı yağ ayçiçek yağı kullanıyorum. Ve tuzumuz var. Eğer peyniriniz tuzluysa ekstra tuz kullanmanıza gerek yok. Şimdi biberleri fırın kabıma alıyorum öncelikle. Bu arada fırınımı yüz doksan dereceye önceden ısıtmıştım. Sıvı yağ üzerlerine gezdiriyorum. İnce bir şerit halinde her yanına değecek şekilde. Şimdi biberlerimi fırına vereceğim ve yumuşayana kadar pişireceğim. Biberlerimiz pişti. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Üzerine çok az tuzunu gezdiriyorum. Yavaşça peynirini de ekliyorum. Bu aşamada dilerseniz peynirin üzerini düzleyip tekrar fırınlayabilirsiniz ya da karıştırabilirsiniz. Ben karıştırmayı tercih ediyorum. Peynirlerimiz ve biberlerimiz güzelce karıştı. Şimdi bir beş dakika daha fırınlıyoruz. Kahvaltılık biberli peynirimiz pişti. Şimdi fırından çıkartıyoruz. Kahvaltılığımız hazır. Dilerseniz üzerine benim yaptığım gibi çok az pul biber serpebilirsiniz, seviyorsanız acıyı. Daha fazla kahvaltılık tarif için Kevserin Mutfağı nokta com'u ziyaret edebilir veya tarif küpünü indirebilirsiniz. Afiyet olsun.